Balıklı diye bir mahallemiz var. Oradaki ilkokulumuzda sizin küçükleriniz, kardeşlerinize karnelerini verdik. Onları sevindirdik. İnşallah şimdi sizleri karnelerinizle buluşturacağız. Tatile uğurlayacağız. Öncelikle güzel bir yıl geçti. Çok çalıştınız. Şimdi dinlenme zamanı. Evet, Sayın Bakanım başlayalım mı müsaadenizle?
Başlayalım, başlayalım tabii ki.
Öğretmenimiz hemen karnelerini...
Evet, karnelerinizi verelim ki tatile çıktığınızı bilin, değil mi?
Muhammed Enes.
Takdir belgen de varmış. Gel şöyle gel. Tebrik ediyoruz. Hediyelerini de alalım. Önce şöyle, şunu da tut şöyle. Yok. Çok peygamberimiz. Tebrik ederim. Hepiniz aldınız. Karneleri aldınız, hediyeleri de aldınız. Köşeyi döndünüz. Evet, velilerimize teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Hepinize iyi tatiller diliyorum. İyi tatiller. Değerli öğretmenlerimiz, çok kıymetli eğitimcilerimiz, bugün aramızda bulunan Milli Eğitim Bakan Yardımcımız Sayın Nazif Yılmaz Bey'e ben hoş geldiniz diyorum tekrar. Karne töreni vesilesiyle ilimizi ziyaret ediyor. Biz de birlikte bugün önce Balıklı mahallemizdeki ilkokulumuzda çocuklarımızı karneleriyle buluşturduk. Şimdi de General Kemal Ortaokulu'nda sizlerle birlikteyiz. Hepinize verimli, başarılı bir eğitim yılının sonunda teşekkür ediyoruz. Emekleriniz, gayretlerinizle çocuklarımızı gelecek yıla hazırladınız. Bu yılı en verimli şekilde değerlendirdiniz. Pandemi sonrasında dolu dolu e, güzel bir eğitim yılı oldu. Tabii ülkemizin yaşadığı iki bin yirmi üç yılının Şubat ayında vuku bulan maalesef asrın depremi, asrın felaketini e, unutmamak lazım. Bu sebeple belki bu okulumuzda da deprem bölgesinden gelen misafirimiz olan çocuklarımız eğitimlerine devam ettiler. Şu anda da Balıkesir'de halen daha on bin Yaklaşık on bin vatandaşımız deprem bölgesinden gelerek ilimizdeki ikametlerini sürdürüyor. Ee, bu vesileyle tekrar bütün kaybettiklerimiz için, insanlarımız için Allah'tan rahmet diliyoruz. Ama yaralarımızı hızla sarıyoruz, siz de biliyorsunuz. Eğitim camiası da bu konuda çok örnek çalışmalara imza attı. Balıkesir'de okullarımız, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, bütün velilerimiz adeta kenetlenerek o bölgeye çok ciddi bir yardım faaliyeti gerçekleştirdik. El birliğiyle. Sizler eğitimin en başta gelen unsurlarısınız, temel aktörlerisiniz. Bu manada sizlerin iyi olmanız, iyi hissetmeniz ve kendinizi eğitimle ilgili olarak alanlara, çocuklarımıza odaklamanız bizler için çok önemli. Bu açıdan her zaman vurguladığımız gibi eğitim birinci önceliğimiz diyoruz. Bunun bir ifadesi olarak da karne törenimizi sizlerle birlikte gerçekleştirmek üzere hep bir aradayız. Ben tekrar Sayın Bakanımıza teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sözü kendilerine bırakıyorum.
Değerli valim, değerli meslektaşlarım, öncelikle iki bin yirmi iki yirmi üç öğretim yılımızı tamamlamış oluyoruz. Emeklerinizden dolayı Bakanımızın Sayın Yusuf Tekin'in selamlarını ileterek ben Balıkesir ilimizdeki bütün öğretmenlerimize iletmek istiyorum selam ve teşekkürlerimizi. Tabii Sayın Valimiz ifade etti. Eğitim öğretimde önemli bir süreci, e, tamamlamış olduk. Tatiller heyecan tazeleme hem de yeniden yeni döneme daha zinde hazırlık yapmak için iyi bir fırsattır. E, şu bir gerçek ki, e, bu tatiller vesilesiyle çocuklarımız bir sonraki döneme en azından bir zihni hazırlıkta yapmalarına, e, fırsat verilmiş olmakta. E, yaz dönemi aslında biraz, e, tatil düşüncesiyle sanki boş geçiyor gibi düşünülür ama ben hiç, hiç öyle düşünmüyorum. E, çocuklarımızın sosyalleştiği, arkadaşlarıyla, aileleriyle daha çok buluştuğu önemli dönemler. Onun için siz zaten onlara gerek tavsiyelerde bulunmuşsunuzdur. Sosyal mecralardan ve sosyal medyadan daha çok sosyal ortamlarda bulunmaları, anne ve babalarına yardımcı olmalarını, burada medya mensubu arkadaşlar olduğu için onların vesilesiyle de Balıkesir ilimizdeki çocuklarımıza mesaj olsun diye bunları ifade ediyorum. Önemli bir fırsattır. Çocuklarımız olabildiğince yaz tatilini doya doya değerlendirmeli, kitap okumalı, anne babalarına yardım etmeli, akrabalarını ziyaret etmeli. Hatta mümkünse, e, bir meslekle, bir işle meşgul olmaları, hayata hazırlanmaları gerekiyor. Başarı sadece akademik başarıdan ibaret değil. Başarı aslında bütüncül olarak bir insanın çift kanatlı yetişmesi. Hem bir tarafta bilişsel, a, a, boyutta, diğer tarafta ise, e, davranışsal anlamda ve duygusal, e, boyutta çocuklarımızın geliştirilmesidir.
Siz çocuklarımıza çok emekler verdiniz. Bir zincirin en önemli halkası e, aslında e, o zincirin gücünü ölçtüğümüzde e, en zayıf halkasıdır. Dolayısıyla ben eğitimi e, hizmet verenleri ikiye ayırıyorum. Bir yönetim hizmetinde bulunanlar, ikincisi eğitim hizmetinde bulunanlar. Valilerimiz, e, destek veren belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, il ilçe müdürlerimiz, bakanlarımız, bakan yardımcılarımız, hepimiz aslında yönetim hizmetlerindeyiz. Ama az önce Sayın Valimiz de ifade etti. Sınıfın kapısını kapattığınız zaman siz varsınız. Bu çocuklar sizin emeğiniz, sizin eseriniz. Dolayısıyla sizin gücünüz kadar biz güçlüyüz. Yaz döneminde biraz öğretmenlerimiz de kendilerini yenilemek için de bir fırsat olarak bilmesi lazım. Ben on dokuz yıllık öğretmenlik yaptım. E, mesleğinde kendisini yenilemeyen kendinden yer diye hep meslektaşlarıma söyledim. O, olabildiğince alanınızla ilgili kitaplar okumak, çocuklarımızı, gençlerimizi, yavrularımızı daha iyi nasıl tanıyabiliriz, onların dünya, dünyasını nasıl keşfedebiliriz diye bu anlamda çalışmalar yapmak, ön hazırlık yapmak da sizin için de bir fırsattır. Yani yaz tatilini böyle düşünmek gerekiyor. Ben bu bir yıl içerisinde verdiğiniz emeklerinizden dolayı her birinize çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Aile saadeti, aile huzuru diliyorum. Sizlere de hep böyle mutlu, güzel bir yaz dönemi geçirmenizi temenni ediyorum. Çocuklarımızı dışarıda fazla bekletmeyelim. Ee, yağmur da gelebilir. Ee, Balıkesir ilimizde bizleri ağırladığı için valimize, belediye başkanlarımıza, il müdürümüze çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir okul gördük. Çok heyecanlı bir öğretmen grubuyla karşılaşıyoruz. Başka bir zaman daha uzun uzun hasbihal etmek arzusuyla hepinize iyi tatiller diliyorum.
Bir eğitim uygulandı. Okullarımız e, cıvıl cıvıldı. Ben de e, çok fazla okul ziyareti yapmaya, eğitim camiasının hep yanında olmaya ve uyguladığımız BİGEP projesiyle eğitim alanındaki gelişmeleri e, izlemeye gayret gösterdim. E, çok ziyaretlerde bulunduk. Okul ortamlarını gördük ve ilimizde memnuniyetle ifade etmek isterim ki şu anda e, çok önemli sayıda elli dokuz okulumuzun yapımı devam ediyor. Bitenler, eğitime kazandırılanlar var. Artık bu alandaki okul açığımızı, derslik açığımızı giderek kapatıyoruz. Balıkesir eğitimde bir eğitim şehri olarak daha güzel günlere ulaşacak. E, velilerimizle, onların desteğiyle, bütün Balıkesir'deki kurumlarımızın desteğiyle daha iyi noktalara geleceğiz. Bu vesileyle e, üniversite sınavımız, üniversite yükseköğretim sınavımız, Y K S sınavı cumartesi ve pazar günü ilimizde gerçekleşiyor.
Bu sınava girecek bütün öğrencilerimize e, şimdiden başarılar diliyorum. Heyecanlarını yensinler, bilgilerini, donanımlarını sınavda konuştursunlar. İnşallah her şey gönüllerince olsun. Ulaşabilecekleri en yüksek puanlara ulaşsınlar temennisiyle. Teşekkür ederim.
Teşekkürler valim. Teşekkür ederiz.